Hoş geldin. Bugün elimizde özel Salihli Açı Eğitim Kurumları'nın beşinci sınıf Fen Bilimleri notları var, senin de katkılarınla. Bu notlara dayanarak e, çok temel ama bence acayip ilginç bir konuya giriyoruz. Hücreden organizmaya yaşamın hiyerarşisi. Yani amacımız ne? Bu notlarda anlatılan o temel biyolojik düzeni, hani hücreler nasıl birleşiyor, doku oluyor, organ oluyor, sistem derken hop koskoca bir canlıya dönüşüyor. İşte bunu e, keyifli bir sohbetle anlamak. Basit bir hücreden başlıyor her şey ama nasıl oluyor da bizim gibi karmaşık varlıklar ortaya çıkıyor? Bu organizasyon nasıl işliyor?
Çok güzel bir giriş oldu. Şey, em, notlarda da ilk başta belirtildiği gibi canlılığın, yani bir şeyi canlı yapan temel fark hücresel yapıya sahip olması. Bu cansızlardan ayrıldığımız ilk nokta. Ve bu hücreler tek tek değil, müthiş bir uyumla e, birlikte çalışıyorlar. Hani sanki görünmez bir el onları yönetiyor gibi.
Evet, her şey o küçücük hücreyle başlıyor demek ki. Peki, sonra hücreler bir araya gelince ne oluyor tam olarak?
İşte işin ilginç kısmı burada başlıyor. Benzer görevleri yapan hücreler e, bir araya geliyorlar ve dokuları oluşturuyorlar. Yani bir nevi uzmanlaşma bu. Mesela notlarda da örnekler var. Kas hücreleri birleşip kas dokusunu yapıyor ya da işte kemik hücreleri kemik dokusunu. Hani belli bir iş için özelleşmiş bir ekip gibi düşünmek lazım bunu.
Anladım. Hücreler takım kurup dokuları oluşturuyor. Mantıklı geldi. Ee, peki sıradaki adım dokulardan sonra?
Dokular da kendi aralarında organize oluyor. Farklı doku tipleri daha büyük, daha karmaşık bir görevi yerine getirmek için birleşiyor ve organları meydana getiriyor. Notlardaki kol örneği çok iyi bence. Kolumuz sadece kastan ibaret değil. İçinde kemik doku var, sinir dokusu var, kan damarları var. Yani farklı dokular birleşip kolumuzu, yani bir organı oluşturuyor. Mide de öyle, kalp de öyle.
Vay canına. İş bölümü burada daha da belirginleşiyor yani. Peki organlar da mı gruplaşıyor? O sistem dediğimiz şey böyle mi ortaya çıkıyor? Burası gerçekten ilginçleşiyor sanki.
Aynen öyle. Belirli bir ana işlevi, mesela e, nefes almak gibi, sindirim gibi, hareket etmek gibi, bunları gerçekleştirmek için birlikte çalışan organlar topluluğuna da sistem diyoruz. İşte notlardaki gibi kol, bacak, kemikler falan bir araya gelip neyi oluşturuyor? Destek ve hareket sistemini, kalp ve damarlar dolaşım sistemini, akciğerler, soluk borusu, solunum sistemini. Bütün bu sistemler yaşamsal fonksiyonlarımız için e, olmazsa olmaz yapılar aslında. Hepsinin kendine özgü organları ve görevleri var.
Anlıyorum. Hücreler dokuları, dokular organları, organlar da sistemleri kurdu. Zincir tamamlanıyor mu burada? Tüm bu sistemler bir araya gelince ne oluyor peki?
İşte o zaman en üst seviyeye ulaşıyoruz. Organizma. Yani canlı varlığın kendisi. Sen, ben, bir kedi, bir ağaç. Trilyonlarca hücrenin, yüzlerce farklı dokunun, onlarca organın ve birbiriyle inanılmaz bir uyum içinde çalışan sistemlerin oluşturduğu o karmaşık bütün. Yani özetle hücre, sonra doku, sonra organ, sonra sistem ve en sonunda organizma. Bu sıralama canlının işleyişi için hayati önem taşıyan bir hiyerarşi aslında.
Bu yapıyı gözümüzde canlandırmak için notlardaki benzetme gerçekten harika. Hani bir binayı düşününce tuğla, hücre gibi duvarı oluşturuyor, duvarlar birleşip odayı, organı yapıyor, odalar birleşip evi, sistemi meydana getiriyor ve evler de birleşip bir mahalleyi, bir köyü, organizmayı oluşturuyor. Bu benzetme senin için de resmi netleştirdi mi? Yani her katmanın bir sonrakini oluşturduğu fikri.
Kesinlikle çok iyi bir benzetme. O mikroskobik seviyeden gözle görülebilir karmaşık yapıya nasıl ulaşıldığını çok güzel anlatıyor. Her seviye bir diğerine bağlı ve hepsi daha büyük bir amaca hizmet ediyor.
Peki tüm bu anlattıklarımızdan, bu katmanlı yapıdan ne çıkarmalıyız? Bize ne anlatıyor bu organizasyon?
Bence en temel çıkarım yaşamın akıl almaz bir düzen ve em, işbirliği üzerine kurulu oldu. Yani tek bir hücrenin basitliğinden yola çıkıp trilyonlarca hücrenin oluşturduğu karmaşık bir canlıya varan süreçte her seviyede inanılmaz bir koordinasyon var. Yaşam gerçekten katman katman örülmüş bir e, organizasyon harikası. Her seviyedeki uyum büyüleyici.
Gerçekten öyle. Peki bu kadar iç içe geçmiş, bu kadar birbirine bağlı bir sistem e, ne kadar sağlamdır sence? Ya da belki de kırılgandır.
İşte bu tam da üzerine kafa yorulması gereken bir soru aslında. Bu notlardan yola çıkarak şunu gördük, yaşam en küçük birimlerden başlayarak inanılmaz karmaşık ve hiyerarşik bir yapıda inşa ediliyor. Peki bu kadar girift bir yapının herhangi bir seviyesindeki, mesela bir dokudaki ya da bir organdaki ufak bir aksaklığa karşı ne kadar dayanıklı olduğu ya da tam tersi ne kadar hassas olabileceği hakkında ne düşünüyorsun? Yani bu muazzam organizasyonun gücü ve aynı zamanda kırılganlığı. Bu bence üzerinde düşünmeye değer bir nokta.
Bu düşündürücü soruyla birlikte özel Salihli Açık Eğitim Kurumlarının notları üzerinden yaptığımız bu keyifli incelemenin sonuna geliyoruz. Umarız hücreden organizmaya uzanan bu yolculuk senin için de aydınlatıcı ve keyifli olmuştur. Tekrar buluşmak üzere.